Yeni videodan hepinize merhaba. Yine ben eşimin filtre kahvesine göz diktim. Ee, içine bayağı süt koyuyorum, farkındayım ama yani bu kadar ancak tadını anlıyorum. O yüzden dedim ki e, kendime şöyle güzel yapayım bunu, birazcık yudumlayayım. Aras'cığım okula gitti. Bugün Aras'ı yine okula eşim götürdü. Ben de şöyle güneşe karşı dedim bir kahvemi içeyim. Anne ayıltan kahvesi olsun. Şimdi artık işlere başlıyorum. Ama önce tabii ne yapıyoruz? Oksijen alıyoruz. Camlarımızı bir açıyoruz. Günün hangi saatinde izliyorsanız sabah, öğlen, akşam hepiniz videoma hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Ben şöyle güzel manzaram eşliğinde birazcık keyif yapayım. Ben bayağı bir keyif yaptım. Saatlerimiz bire geldi. Şimdi artık işlere başlayacağım. Ee, birazcık YouTube'dan bir şeyler izledim. Biraz haberleri okudum. Ondan sonra birazcık Aras'ın hastalığı ile ilgili gelişmelere baktım. Ee, olumlu gelişmeler var. Çok çok güzel gelişmeler oluyor. Ve e, ben o gün de gittiğimizde doktora size zaten söylemiştim. E, Aras'ın e, belki de hastalığı D M D olmayabilirmiş diye. E, bunu daha detaylı bir videoda bahsedeceğim ama şimdilik e, şöyle bahsedeyim. E, Duchenne müsküler distrofi çocukları daha zor şartlarda e, yaşamaya e, muhtaç bırakıyor aslında. Hani bu tekerlekli sandalye, solunum güçlükleri, kas rahatsızlıkları gibi birçok e, sıkıntı yaratıyor. Ama e, Becker müsküler distrofi yani B M D e, Duchenne'e göre daha hafif seyreden hastalık türü ve e, belki de işte otuzlu yaşlarını göremeyen bir D M D hastasına göre e, Becker müsküler distrofide otuzlu yaşlarında yürüme yetisini kaybediyor. E, yani yeni yeni onda olmaya başlıyor. D M D'de çok çok erken olan şeyler Becker müsküler distrofide daha geç oluyor ve bu şekilde de e, sağlıklı bir bireymiş gibi hayatına devam edebiliyor. Kalp kaslarının iyi durumda olması ve bacak kalça kaslarının iyi durumda olması e, şartıyla diyebilirim. Yani içimizde bir umut var. Çok çok büyük bir umut bizim için. E, ve bu yüzden de sabah akşam e, yani Aras'ın hastalığına odaklanıyorum şu an. E, grup var. Bu D M D Aileleri Derneği grubu var Instagram'da. Oradan sürekli takipteyim. D M D için de çok güzel şeyler yapılıyor. Zaten B M D için şu an hiçbir şey yok. Sadece ekson atlama tedavisi var. Ama şu anda hepsi deneme aşamasında. Hiçbirisi kesin bir sonuç vermiyor. Bu yüzden de maalesef ki beklemek durumundayız hepimiz. Ee, kolay işler değil. Çok zor. Psikolojik olarak inanılmaz zor. Yani çocuğu hasta olan Bir anne e, üzüntüsünü düşünün. Hepimizin çocuğu hasta olur ve üzülürüz. E, bunun kat kat fazlası, yani hayal bile edemeyeceğiniz bir üzüntü. Beni tanıyanlar çok iyi bilir ki ben çok neşe dolu, şen şakrak, mutlu, heyecanlı e, ve gerçekten deli dolu bir insanımdır. Asla yani e, üzüntüm de olsa onu bastırıp içimde mutlu olmaya çalışırım. Çünkü bu olmazsa eğer de hayatınıza devam edemezsiniz. Aynı zamanda da çok e, duygusal da bir tarafım var. O yüzden böyle detaylı ya da böyle uzun uzun anlatamadığım bir şey bu. Kesin kesin konuşmak da istemiyorum. İnşallah her şey daha güzel olur. Bunu ümit ediyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Aras'ta bir genetik hastalık var. Bu kesin. Ya B M D ya D M D. İkisinden biri. İkisi de olsa bir, bu, bu bir sorun aslında, evet. Bir sağlık problemi, bir hastalık ama inşallah her şey daha güzel olur. Ne olursa olsun, hangi hastalığa sahip olsun, olursa olsun o bizim çocuğumuz ve biz her zaman onun yanındayız. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Artık işlere başlamam gerekiyor. Bayağı bir e, geç kaldım çünkü.
Süpürgemin suyunu doldurdum. Şimdi üzerine hemen şöyle yumuşatıcımdan koyacağım. Normalde bunun kendi parfümü var. Ama ben de çok uzun zaman önce bitti o parfüm. O yüzden ben de yumuşatıcı kullanıyorum. Gayet güzel. Bunun da kokusu çok etkili oluyor. Saatlerimiz üçe geldi bu arada. Ben bu kadar işi e, uzata uzata yaptığım için sanırım. Çok böyle hızlı yapmayı sevmiyorum. Yavaş yavaş dinlene dinlene yapıyorum. O yüzden de e, buralara geldik. Saat üç oldu.
Haftada bir siliyorum buraları ben. Bakın. Sildiğim halde çıkan pislik.
Çok şükür burası bitti. Tertemiz oldu. Yerlerini sildim ve artık burayı kapatıyorum. Bir mola verdim. Buraya pilavımı koydum. Arpa şehriye pilavı yapıyorum bugün. Yanına da etimi haşlıyorum. Şimdi düdüklünün kapağını kapatacağım. Suyunu çeksin. Üzerine biraz daha su ilavesi yapacağım. E, etim piştikten sonra ya sote yaparım ya artık ona uygun bir yemek yaparım. Bilmiyorum ne yapacağımı henüz karar vermedim. Ama dedim ki en azından yemek fikri ortadan kalksın. Hemen şimdi bir de tarhana çorbası yapacağım. Kışın vazgeçilmezi. Onu da yapayım. Son halini size gösteririm. Artık bugünkü videoyu sonlandıracağım. Hadi bakalım şimdi yemek işini bir halledeyim. Yemek işini bayağı kolayladım. Dedim ki şu süpürgemi boşaltayım, temiz bırakayım. Çünkü yarın temizliğe devam edeceğim. Her güne bir video, her güne bir temizlik yapacağız. Ve evimizi tertemiz yapacağız. İnşallah beş altı günün sonunda. Bilmiyorum, belki daha kısa da sürebilir, uzun da sürebilir. Emin değilim şu an. Şimdi artık bu suyumu bir dökeyim. Evet, şimdi buraya etimi koydum. Üzerine de biraz suyundan da koydum. Burada da biraz böyle haşlama yapacağım. Kalan kısmını da şimdi süzeceğim. Bunları ben bulgur pilavına falan koyuyorum. Çok iyi oluyor çorbalara, pilavlara. Tam bir su bardağı alıyor bu kase. Bugünün yemekleri de çok şükür hazır. Şimdi bunu dediğim gibi birazcık tavada da pişirmesini yapacağım. Ondan sonra güzelce tereyağında kavurup o şekilde servis edeceğim. Ee, yanına belki içine soğan kavurup da koyabilirim. Bilmiyorum, soğan da kavrulabilir. Ama sade yapmayı düşündüm ben. Çünkü yanına salata yapacağım. Salatayla daha iyi oluyor o şekilde. Burada çorbam var. Mis gibi. Kışın vazgeçilmezi tarhana çorbası. Burada da arpa şehriye pilavım var. Bu da yine çok güzel oldu. Artık yemek işimi de hallettiğime göre bugünü bitirebilirim. Saatlerimiz de zaten dört buçuğu geçti. E, bugünü Aras'ı okuldan eşim alacak. O yüzden çok rahatım. O bırakıyor, o alıyor. Vallahi benim keyfim tıkır yani anlayacağınız. Şimdi artık burada birazcık bir çay koyayım kendime ya da bir kahve yapayım. Bilmiyorum ne yapacağımı. Ama keyif yapacağım, onu biliyorum. Dinleneceğim. Yani şimdi istesem aslında bir saatte çok fazla iş yapabilirim. Çocuk odasında yaparım, oturma odasında yaparım ama çok hızlı yapacağım. Ve böyle olduğu için de çok yorulacağım. Gerek yok. Enerjimi ona harcamak istemiyorum. O yüzden bugünlük videomuzu sonlandıralım.
Evet, videomu yatak odasında sonlandırıyorum. Çünkü bugün bu odayı hallettik. İnşallah yarınki videomuzda Aras'ın odasını temizleyeceğim. Ama ne zaman temizlerim bilmiyorum. Vallahi keyfim <laughs> ne zaman gelirse o zaman temizlerim. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.